Arkadaşlar, bugün şu sakızlardan açıyoruz. İnternette gördüm. Çok merak ettim. O zaman açayım. Şöyle açmayı bilmem. Hop. Şöyle. Bunu nasıl yapıyoruz, bilen var mı? Allah, ne oldu lan? Böyle mi oluyor? Bir dakika, bir dakika, benim kafam karıştı şu an. Şöyle bir şeydi sanki ya. Tadı fena değil. Ama çok iyi de diyemem. Yani ortalama bir tadı var. Arkadaşlar, bitirdim. Ay, çok zor oldu bitirmek. Bir saatte bitiremedim yani. Öyle büyük bir şeymiş ki. Bir daha denemeyeceğim yani. İstemeden biraz fazla yedim. Görüşürüz. Bay bay.